Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı akşamlar dilerim. Bugün 31 Mart 2022 günlerden Perşembe. Yarın 1 Nisan 2022 günlerden Cuma. Yarın Nisan ayına giriyoruz. Umarım Nisan ayı hepimize uğurlu gelir. Umarım Nisan ayı sağlık, mutluluk ve huzur getirir. Umarım Nisan ayı bol bereketli, bol kazançlı bir ay olur. Yarın 1 Nisan 2022 günlerden Cuma. Hepinizin cuması mübarek olsun sevgili yarışseverler ve Ramazan ayı da giriyor. Ben bütün arkadaşlarımın Ramazan ayını en içten dileklerimle kutlarım. Ramazan ayınız mübarek olsun sevgili yarışseverler. Arkadaşlar yarın 1 Nisan 2022 Cuma günü Antalya'da 6 koşuluk bir program var. Bana göre sürprize de müsait bir yapısı var bu programın sevgili yarışseverler. Ben öncelikle Antalya at yarışları analizimi vereceğim. Ardından akşam yarışları İzmir Şirinyer Hipodromu'nda koşulacak. 9 koşuluk programla tamamlanacak. Antalya at yarışları analizimizin ardından İzmir at yarışları analizlerimle karşınızda olacağım. Öncelikle Antalya gündüz yarışları analizlerimle karşınızdayım. Analizlerime geçmeden önce yine kısa bir şey izah etmek istiyorum. Biliyorsunuz izlemekte olduğunuz YouTube kanalımız ücretsiz bir kanal sevgili yarışseverler. Burada bir topluluk sayfası var. Aynı Facebook'ta olduğu gibi, yani Facebook ana sayfası gibi, Facebook haber kaynağı sayfası gibi YouTube'da da topluluk sayfası var. Burada paylaşımlarım oluyor. Özellikle çok inandığım safkanları YouTube'da topluluk sayfasında paylaşıyorum arkadaşlar. Bu paylaştığım gönderileri görebilmeniz için öncelikle izlemekte olduğunuz YouTube kanalımıza abone olmanız gerekiyor. Yine abone ol butonunun sağ tarafında bulunan çan işaretine tıklamanız ve oradan da kişiseli tıklamanız gerekiyor. Bu durumda ben topluluk sayfasında inandığım safkanları yazılı şekilde paylaştığım takdirde sizlere de birebir bildirim gelecek. Gerek topluluk sayfasında paylaştıklarım, gerek video yüklediğim zaman sizlere özel olarak bildirim gelecek, özel olarak mesaj gelecek. Yani sizlerin kanalımıza abone olmasını sağlamak için ben de sizlere böyle bir ayrıcalık tanıdım. Kanalımıza abone olmanızı ben rica ediyorum yarışsever arkadaşlarımdan diyerek ben 1 Nisan 2022 Cuma Antalya gündüz yarışları analizime geçiyorum. Arkadaşlar, Antalya'da altı koşuluk bir program var. Sürprize müsait de bir yapısı var. Tabii ki belli de olmaz ama bence en kötü ihtimal hatırı sayılır bir para verir bu program. Sürprize de gidebilir. Dikkatli olalım diyerek ben analizlerime geçiyorum. Altılı Ganyan'ın ilk ayağı programın birinci koşusu 5 ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının 1600 mesafe sentetik piste koşulacak. Handikap 15 yarışıyla start alacak. Burada öncelikli şansı ben 8 numaralı Beşir Efe'ye vermek istiyorum. Özellikle sentetik pistte farklı koşan bir isim. Özellikle bugün sikleti çok hafif. Bugün Hakan Yıldız idaresinde yarışı da kazanmaya en yakın isim. Bu safkan bir Ersinan torunu arkadaşlar. Özellikle Ersinan ağır kiloları kaldırabilen bir safkandı. Bugün Bukan yani Beşir Efe çok hafif kiloyla start alacak. Dikkat diyerek bu safkanı ilk şanslı isim olarak öneriyorum. Yine 2 numaralı Başaydın ardı ardına güzel yarışlar yaptı. Bugün 2 numaralı Başaydın'ın da Fatih Rüstem Bebek idaresinde ikinci şanslı isim olarak önereceğim. Yine 5 numaralı Yarımada her an bir patlama gerçekleştirebilir. Bu safkana da dikkat diyerek 3. şansı veriyorum arkadaşlar. 7 numaralı Anıl Abi ve 4 numaralı Can Katan isimli safkanlar sırasıyla bu koşuda değerlendirdiğim isimlerdir. Ve altılı ganyanın ikinci ayağı 3 yaşlı İngiliz safkanlarının 1400 mesafe kum piste koşulacak dişlere mahsus maiden yarışı. Arkadaşlar, ben burada 9 numaralı Prenses Evrim'den bir patlama bekliyorum. Özellikle son koştuğu yarışta altıncılığa girişte gerilerden akışlı geliyordu. Özellikle son 200-300 metresini çok beğendim. Bugün sert adam istiyor bu safkan dediğim anda İbrahim Halil Ketme arkadaşımızı üzerinde gördüm. Bugün ben 9 numaralı Prenses Evrim bir Velociraptor torunu arkadaşlar. Velociraptor özellikle kaba kumda ayaklarını kırarak bir buldozer gibi hızlanıyordu. Bu safkana da bugün dikkat diyerek evet ilk şansı veriyorum. Yine 7 numaralı Miss Lia beğenimi kazanan bir başka isim. Toket temsilcisi bugün Aziz Akdemir idaresinde ikinci şans vereceğim safkan olacak. Bu iki safkan dışına çıkarsa 1 numaralı Zamane bir türlü meydinden çıkamadı. Çok güzel yarışlar yapıyor. Tabeladan düşmüyor. Bugün Mehmet Salih Çelik idaresinde 61 kilo sikletine rağmen bu rakiplerini geçebilecek düzeyde.
Bu rakiplerini geçebilecek düzeyde bir isim arkadaşlar. Bugün 3. şansı bu isme vereceğim. Yine 8 numaralı My Bread ve son isim olarak da 5 numaralı Gadembu isimli safkanlar bu koşuda sırasıyla değerlendirilmesi gereken safkanlardır. Ve altılı ganyanın 3. ayağı 4 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 2000 mesafe kum piste koşulacak handikap 16 yarışı. Arkadaşlar burada da bir Velociraptor temsilcisi var. Bir Trapper torunu var. Trapper'la Velociraptor'un stilleri hemen hemen aynı. Trapper çimde sonlarda kısa sprintle gelirdi. Velociraptor de kumu alır. Yara yara her mesafede nerede yürürse giderdi. Özellikle sonlarda çok acı gelirdi. Bugün 2 numaralı Quampo bu iki safkanın birinin torunu, birinin yavrusu, gerçekten etkili bir pedigri. Bugün 2 numaralı Quampo Mürsel Kayış idaresinde özellikle Kabakum'da uzayan mesafede öncelikle şanslı isim olarak düşünülmeli. Yine 6 numaralı Lord of Time, bugün bu safkana dikkat diyorum arkadaşlar. Özellikle son yarışını çok beğendim. Bugün evet ikinci şansı bu isme vereceğim. 3 numaralı Golden Glitter ve sürpriz veren arkadaşlarıma da son yarışını yine çok beğendiğim bugün Mehmet Salih Çelik faktörüyle piste çıkacak 5 numaralı Himan isimli safkan, benim tabirimle He-Man geliyor arkadaşlar diyebiliriz. Arkadaşlar altılı ganyanın 4. ayağına geçeceğim. 3 yaşlı İngilizlerin 2100 mesafe kum piste koşulacak handikap 14 yarışı. Burada banko bir isme yer vereceğim sevgili yarışseverler. Özellikle son 3 yarışında Fatih Rüstem Bebek idaresinde piste çıktı ve 3 yarışından 2 birincilik evet çıkardı. Bir de ikincilik çıkardı. Ben bugün Fatih Rüstem Bebek idaresinde bu rakiplerini yine geçmesini beklediğim bir isim. Bugün 2 numaralı Laski'yi zor programda ben banko olarak tercihleyeceğim. Uzayan mesafede özellikle sonlarda arkadaşlar çok dikkatli izlerseniz nefesi kesilmeden son ana kadar mücadele verdi. Sonlarda yürüdü, rakibini geçti ama sanki bir tur daha atacakmış gibi bir izlenim verdi. Son yarışında da Laski hakkında sizlere bir açıklama yaptım. Özellikle YouTube'da topluluk sayfasında çok güzel bir yazı yazmıştım. O yazıyı da okursunuz ve kazanmasını bildi. Bugün ben 2 numaralı Laski'yi banko isim olarak önereceğim. Esasında banko ismim bir sonraki ayakta. Yani altılı ganyanın evet arkadaşlar 5. ayağındaydı. 5. ayağında Bir numaralı Vanlı Maho'yu tek atacaktım. Son ana kadar çok uğraştım, çok debelendim, mücadele verdim. Acaba Vanlı Maho'yu mu tek atayım, 2 numaralı Laski'yi mi diye. Vanlı Maho bugün 63,5 kilo. Ciddi bir siklet. Esasında Arap safkanları kilo kaldırır safkanlar arkadaşlar. Ancak bugün üzerinde Kürşat Yılmaz arkadaşımızı görüyorum. Çok tecrübesi bulunmuyor. Ancak son yarışında, son birinciliğinde safkanına olan, kazanan safkana olan teşviği aynı 1 numaralı Vanlı Maho'ya uygularsa, ki Vanlı Maho yoğun teşvik seven, kısa adımlarla, evet kısa adımlarla kuma sürekli temas eden değişik bir safkan. Bugün 63 kilo sikletine rağmen bu gruptan çok çok üstün, çok çok fazla bir isim. 1 numaralı Vanlı Maho. Acaba onu mu tek yazayım, acaba bunu mu tek yazayım dedim ama 63,5 kilo sikletiyle bir safkanı banko olarak yazarsam da belki çok eleştiri alırım diye düşündüm. 63,5 kilo sikletiyle bir aprantiyle bize bir safkanı banko verdin, yatırdın demeyesiniz diye ben bugün 1 numaralı Vanlı Maho'yu ilk şanslı isim olarak önereceğim. Yine burada normal şartlarda rakibi yok ama kilo, siklet ve apranti avantajı çok ağır basıyor. Gerçi diğer safkanlarda da aprantiler var ama 1 numaralı Vanlı Maho'ya binen Kürşat Yılmaz arkadaşımız bayağı tecrübesiz arkadaşlar. O yüzden burada 1 numaralı Vanlı Maho'ya ben 5 numaralı Öz Oyuncu isimli safkanı öncelikli şanslı isim olarak önereceğim. Ve 4 numaralı Özgen Ağa'da bugün Halil Yol Açıcı idaresinde benim 3. şans vereceğim isim olacak. Ben Altılı Ganyan'ın, evet arkadaşlar, son ayağına, Altılı Ganyan'ın kapanış koşusuna geçiyorum. Altılı Ganyan'ın son ayağına geçmeden önce sizlerden ricam, yeni bir YouTube kanalı açtık. Sevgili yarışseverler, bu YouTube kanalımıza abone olmanızı, destek vermenizi rica ediyorum. Bugün itibariyle 800 aboneyi bulduk. Eğer sizler de destek verirseniz kısa bir zaman dilimi içerisinde 1000 aboneye ulaşacağız. İlk hedefimiz 1000 abone olması. Kanalımıza abone olmak isterseniz video sonunda burada çıkacak yazıya tıklayarak kanalımıza Burada çıkacak videoya tıklayarak yeni kanalımıza geçiş yapabilirsiniz. Ya da köşede çıkacak, evet arkadaşlar, yeni kanalımız yazıyor. Bu yazıya tıklayarak abone olabilirsiniz. Hatta kanala geçiş yapmadan da abone olabilirsiniz. Buradan bu kanalımıza desteklerimi sizlerden rica ediyorum. Sevgili yarışseverler, aynı zamanda tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuz aylık 100 liradır. 2 aylık 180 lira, 3 aylık katılım da 200 lira. Yani 3 aylık katılımlar da aylık 66 liraya düşüyor. Evet arkadaşlar, bayağı düşüyor 3 aylık katılımda. Eğer grubumuza dahil olmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz. Paylaşacağınız telefon numarası bilgilerini rakamsal olarak değil de yazı ile yazarak paylaşalım. Rakamsal olarak paylaşılan telefon numarası bilgileri sistem tarafından spam olarak algılanıyor ve otomatik olarak siliniyor. Dolayısıyla bana ulaşmıyor sevgili yarışseverler. Ya da Gmail adresimize telefon numarası bilgilerini normal şekilde, yani rakamsal olarak da mail olarak atabilirsiniz. Gmail adresimiz de küçük harflerle okangunertv@gmail.com ya da Facebook Okan Güner Facebook adresimiz, yani Messenger'dan da bana mesaj atabilirsiniz. Arkadaşlar Messenger'da mesaj atabilirsiniz. Bir de Facebook'ta da bir grubumuz var. Okan Güner ile at yarışları tahminleri diye. Bu grubumuzda 13.000 kişiye yaklaştı. Bu grubumuza da abone olursanız hepinize minnettar kalırım sevgili yarışseverler diyerek ben Altıgan'ın 5. ayağında 1 numaralı Vanlı Maho, 5 numaralı Öz Oyuncu ve 4 numaralı Özgen Ağa şeklinde değerlendirdim. Altılı Ganyan'ın kapanış koşusu 4 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 1600 mesafe sentetik pistte koşulacak şartlı 3 yarışına geçiyorum. Arkadaşlar şunu ifade etmek istiyorum öncelikle. Altılı Ganyan'ın son ayağında yine çok kaliteli bir isim, çok kaliteli bir safkan var. Uzun zamandır koşmuyor, yaklaşık 7 aydır koşmuyor. Tek dezavantajı o gibi görünse de idmanda bir isim. Evet, 2 numaralı Rabatto. Sentete ilk defa çıkıyor. Üzerine Mehmet Salih Çelik arkadaşımız biniyor. Ama bu gruptan çok üstün nitelikte bir isim. Normal şartlarda bu grubu yürüyerek geçmesi gereken bir safkan. Bugün öncelikle şansı 2 numaralı Rabatto'ya vereceğim. Aynı zamanda son ayak analizimden sonra sizlere ufak altılı, yani misli babında bir altılı analizi vereceğim. 2 numaralı Rabatto'nun kötü koşması, aradan etkilenmesi durumunda ben öncelikli şansı 7 numaralı Case Grande'ye vereceğim. Yani ilk rakip olarak 7 numaralı Case Grande'ye önereceğim. Özellikle son yarışında arkadaşlar 5.liğe girişi var. Gerilerden adeta sapandan çıkmış taş gibi geliyordu. Bu safkanı dikkat diyerek ikinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine 8 numaralı Uçan At, 1 numaralı Hasan Efe ve 3 numaralı Tight Rope isimli safkanlar bu koşuda sırasıyla değerlendirilebilir. Evet arkadaşlar, ufak altılı nasıl yapabiliriz ya da misli altılı nasıl yapabiliriz? Onun değerlendirmesini yapacağım. İlk ayakta 8 numaralı Beşir Efe'yi ben sentetikte biraz fazla tutuyorum. İlk şansı bu safkana vereceğim. Yine 2 numaralı Baş Aydın, 5 numaralı Yarımada, 7 numaralı Anıl abi ve 4 numaralı Can Katan. Buradan safkan çalamadık. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında 9 numaralı Prenses Evrim, 7 numaralı Misliya ve 1 numaralı Zamane isimli safkanlar bana göre bu koşu için yeterli olacaktır. Altılı Ganyan'ın 3. ayağında 2 numaralı Kuanpo ve 6 numaralı Lord of Time isimli safkanlara yer vereceğim. Hatta 3 numaralı Golden Glitter'da yazalım. Altılı Ganyan'ın 4. ayağında 2 numaralı Laski'ye yine bankomuz olacak. 5. ayakta 63,5 kilo sikletiyle Kürşat Yılmaz idaresinde 1 numaralı Vanlı Maho'yu yine banko olarak önereceğim. Son ayakta da 2 numaralı Rabatto, 7 numaralı Case Grande. Evet arkadaşlar, 8 numaralı Uçan At ve 1 numaralı Hasan Efe misli oynayacak arkadaşlarım. Son ayağa 2 numaralı Rabatto'yu banko olarak yazabilirler ya da son ayağa 2-7 şeklinde değerlendirebilirler. Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ederim. Dediğim gibi bir banko alt seçimi yaptım. Banko değerlendirmesi yaptım. 5. ayakta 1 numaralı Vanlı Maho'yu ağır kilodan dolayı sizlere banko olarak vermekte tereddüt ettim. O yüzden en çok tuttuğum atı 2 numaralı Laski'yi banko olarak verdim. Ardı ardına iki güzel yarış kazandı. Nefesi son ana kadar yerindeydi. Bugün uzayan mesafede daha iyi koşmasını beklediğim için 2 numaralı Laski'yi isimli safkanı günün banko ismi olarak öneriyorum. Dediğim gibi alternatif bankolar arasında 5. ayakta 1 numaralı Vanlı Maho ve son ayakta kalitesiyle 2 numaralı Rabatto da düşünülebilir. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize sağlık, mutluluk ve huzur temenni ediyorum. Yeni kanalımıza abone olmak isteyen arkadaşlarım şu anda burada çıkacak yazıya tıklayarak yeni kanalımıza geçiş yapabilirler ya da Evet arkadaşlar, burada çıkacak olan videoya da tıklayarak yeni kanalımıza geçiş yapabilirsiniz. Bütün arkadaşlarımızdan destek bekliyorum. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın. Hepinize hayırlı cumalar dilerim sevgili yarışseverler.